Arkadaşlar öncelikle ben hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize iyi günler. Libya'mızın Sayın Başbakanı Sayın Dibeybe, değerli kardeşim Zakir Hasanov, Sayın e, diğer efendim bakan arkadaşlarımız, bakan kardeşlerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Genelkurmay Başkanları, generaller, amiraller, bütün efendim asker ve sivil arkadaşlarımızı, buraya gelenleri, hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Savunma güvenlik başta olmak üzere teknolojik gelişmeleri katılımcılarla buluşturan bu içinde bulunduğumuz Saha Expo Fuarı'nın ülkemize ve tüm paydaşlara hayırlı ve uğurlu olmasını dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Saha İstanbul tarafından düzenlenen bu önemli organizasyonun sektörde önemli bir farkındalık ve etki oluşturduğunu ve buna bağlı olarak da orta ve uzun vadede tüm katılımcılara büyük katkılar sağlayacağını değerlendiriyorum. Değerli katılımcılar, dünyanın ve bölgemizin sosyal, ekonomik, politik, askeri, teknolojik ve çevresel birçok faktör nedeniyle hassas bir süreçten geçtiği, güç dengelerinin, aktörlerin ve rollerin sürekli değiştiği bu dönemi yaşıyoruz. Hepimiz bunu görüyoruz. Ülkeler sınır güvenliğinin sağlanmasından siber alanın korunmasına kadar birçok alanda savunma yatırımlarını artırmakta ve uluslararası alanda çok yönlü ilişkiler geliştirmektedir. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerek savunma ve güvenlik ve alanında yaptığı atılımlarla gerekse diğer ülkelerle kurduğu çok boyutlu ilişkilerle uluslararası alanda özne haline gelmiş, ülkemizin etki alanı üç kıta, ilgi alanı ise bütün dünya olmuştur. Buna bağlı olarak ülkemize yönelik risk ve tehdit yelpazesi de maalesef genişlemiştir. Böyle bir ortamda reel politik verilerle hareket ederek gelişmeleri yakından takip eden ve bu gelişmeler karşısında proaktif davranan Türkiye, yani ülkemiz, bölgesinde ve çeşitli coğrafyalarda istikrar sağlayan ve güven veren bir ülke konumundadır. Bu çerçevede Kahraman Mehmetçik de hudut namustur anlayışıyla hudutlarımızın güvenliğini sağlamakta, terörü kaynağında yok etme stratejisi ve terör neredeyse hedef orasıdır anlayışıyla yurt içinde ve sınır ötesinde başta FETÖ, P K K, Y P G ve DAEŞ olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı artan bir şiddet ve artan bir tempoda taarruzi bir ruhla mücadele etmekte, denizlerimizdeki hak ve menfaatlerimiz ile semalarımızı azim ve kararlılıkla korumakta, egemenlik ve bağımsızlığımız ile savunma ve güvenliğimizi sağlamaktadır. Değerli arkadaşlar, burada bir hususu özellikle ifade etmek isterim ki, biz tüm komşularımızın hudutlarına, egemenlik haklarına daima saygılı olduk, olmaya devam ediyoruz.
Bizim tek amacımız ülkemizin ve milletimizin güvenliğini sağlamaktır. Komşularımızdan da beklentimiz egemenlik haklarımıza saygı göstermeleri ve uluslararası hukuka, akla ve mantığa uygun davranmalarıdır. Bu çerçevede tüm provokatif eylem ve söylemlere rağmen komşumuz Yunanistan ile diyalog kanallarını daima açık tutmaya büyük gayret gösteriyor. Bölgemizin istikrarı için her zaman barış elimizi uzatıyoruz. Biz sorunlara barışçıl çözüm önerileriyle yaklaşırken bilinen, bilinen bazı Yunanlı siyasiler kendi megali idea hayallerini örtmek, saklamak için yine Osmanlı diye bir söylem uydurdular. Bu söylemle akıllarınca Türkiye'yi yayılmacılıkla suçluyorlar. Halbuki asıl yayılmacı kurulduğu günden bugüne yedi aşamada üç kat genişleyen ve burnumuzun dibine kadar gelip sürekli Türkiye'yi tahrik ve tehdit eden Yunanistan'ın ta kendisidir. Bu Yunan siyasiler, bu bilinen Yunan siyasiler kendi şahsi emel ve ihtiraslarını gözeterek yaptıkları açıklamalarla Yunan halkına da büyük zarar vermekte, iki ülke arasında barışa giden yolu ve diyaloğu da sabote ve tahrip etmektedirler. Yunan siyasilerin gerçeklikten uzak, matematikten uzak, akıldan ve hukuktan kopuk tüm yaklaşımlarına rağmen biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde barış ve istikrar için Ege'nin ve Akdeniz'in bir dostluk denizi olması, tüm zenginliklerin adil bir şekilde paylaşılması yönündeki gayretlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Her şeye rağmen. Ancak aramızdaki sorunları uluslararası düzeye taşımakla övünenler ve birilerinden medet umarak haklarımızı gasp edeceklerini düşünenler çok iyi bilmelidir ki haklarımıza ve menfaatlerimize yönelik oldu bittilere ve bir takım dayatmalara asla müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Tarihte olduğu gibi Kıbrıs dahil Ege'de ve Doğu Akdeniz'deki hak ve menfaatlerimizi korumakta azimli, kararlı ve çok şükür buna da muktediriz. Yunanistan Türkiye'yi bir tehdit olarak değil de güçlü, güvenilir ve etkin bir müttefik olarak görmeyi başarabilirse bu hem ülkemiz hem bölgemiz hem de NATO adına büyük bir kazanım olacaktır. Temennimiz bunun bir an önce anlaşılması, gerçekleşmesidir. Nitekim tahıl ve esir anlaşmaları Türkiye'nin yapabilecekleri hakkında son iki örnektir.
Değerli katılımcılar, Türkiye'nin bölgesinde ve dünyada güvenlik üreten bir ülke olarak güçlü konumunu sürdürebilmesinin en önemli şartlarından biri hepinizin bildiği gibi yerli ve milli savunma sanayimizdir. Hemen her alanda olduğu gibi özellikle savunma alanında pek çok ilke imza atan ve atmaya devam eden ülkemiz Türkiye, yerli ve milli imkanlarla ürettiği ve sahada kendini kanıtlayan kara, deniz ve hava sistemleriyle somut kazanımlar elde etmiştir. Savunma sanayinde elde edilen tecrübe birikimiyle birlikte bir zamanlar hayal olan birçok konu çok şükür bugün gerçeğe dönüşmüştür. Artık kendi tüfeğimizi, topumuzu, insansız hava aracımızı, İHA'ları, SİHA'ları, TİHA'ları, füzemizi, helikopterlerimizi, gemimizi üretebilen bir ülke haline gelmiş bulunuyoruz. İnşallah en kısa zamanda kendi muharip uçağımızı da tankımızı da üreten ülkeler arasına gireceğiz. Yapacağız. Uçağımızı da yapacağız, tankımızı da yapacağız. Artık cin şişeden çıktı. Durmak yok. Yapacağız. Büyük emek, sabır ve kararlılık ve güçlü bir irade neticesinde ortaya koyduğumuz yüksek teknolojiye sahip yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle teçhiz edilen Türk Silahlı Kuvvetleri hudut güvenliğinden terörle mücadeleye, denizlerimizin ve semalarımızın korunmasından Birleşmiş Milletler, NATO, Avrupa Birliği ve Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı misyonları ile uluslararası barış ve istikrarın sağlanmasına kadar pek çok alanda üstlendiği görevleri büyük bir başarıyla yerine getirmektedir. Artık kendi ihtiyaçlarımızın yanı sıra başta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan ve Libya olmak üzere dost ve müttefik ülkelerin savunma ihtiyaçlarına da cevap verebilecek durumdayız. Çok şükür. Çok iyi biliyoruz ki büyük ve güçlü Türkiye'nin yolu ekonomik ve teknolojik bağımsızlıktan geçmektedir. Bu nedenle Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı milli teknoloji hamlesi ülkemiz ve yarınlarımız için hayati önemdir. Bu hedef doğrultusunda sadece günümüzün ihtiyaçlarına yönelik değil, geleceğin savunma ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar da aralıksız devam etmektedir. Bu kapsamda Cumhuriyet'in ikinci yarısını Türkiye yüzyılı yapmak için siber uzay, siber güvenlik, büyük veri analizi ve yapay zeka alanlarında da yerli ve milli teknolojiler üretme faaliyetleri tüm hızıyla sürmektedir. Değerli katılımcılar, savunma sanayi kuruluşlarımızın sahip olduğu nitelikli insan kaynağıyla, etkin mühendislik çözümleriyle ve oluşturduğu güçlü ekosistemle dünya ölçeğinde geldiği seviye gerçekten hepimiz için gurur vericidir.
Biz insan kaynağımıza, potansiyelimize ve bunun güce dönüştürecek savunma sanayi firmalarımıza gerçekten güveniyoruz. Kamu, vakıf kuruluşları, özel sektör ve üniversitelerin işbirliğiyle kritik teknolojilerde azami ölçüde yerli ve milli savunma sanayine ulaşacağımıza ve ülkemizi uluslararası alanda teknoloji ihraç eden en güçlü ülkelerden biri konumuna taşıyacağımıza da bütün kalbimize inanıyoruz. Yerli ve milli savunma sanayimizin gelişmesindeki kararlı tutumu, liderliği, destek ve teşvikleri nedeniyle Sayın Cumhurbaşkanımıza da bir kez daha özellikle saygı ve şükranlarımı arz ediyorum. Değerli katılımcılar, bu vesileyle Sultan Alparslan'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve bugüne kadar bin yıldır bize vatan olan bu topraklarda bugünlere, bu seviyelere gelmemizde emeği geçen, katkı sağlayan bütün devlet büyüklerimizi, komutanlarımızı, tüm arkadaşlarımızı saygıyla yad ediyor. Başarılarımızdaki en büyük pay sahibi olan, özellikle alandaki, operasyonlardaki en büyük pay sahibi olan aziz şehitlerimize, ebediyete intikal eden kahraman gazilerimize Allah'tan rahmet diliyor. Hayatta olan kahraman gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Ürettikleri yerli ve milli silah sistemleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kritik ihtiyaçlarını karşılayan savunma sanayi firmalarımızın kıymetli yönetici ve çalışanlarına, ayrıca bu güzide organizasyon düzenlenmesinde emeği geçen, katkıda bulunan herkese bir kez daha teşekkür ediyor. Kendilerini kutluyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.